Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali Rıza Uysal. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Yeni gelen büyük oyun av partisini oynayacağız. Ama öncelikle şunu söyleyeyim. Mega sandığı açtım. Kaydı almayı unutmuşum. Başka bir programla kaydı aldım. Ya bu videoda ayrı bir video olacaktı ama yapamadım onu. İlk önce o Mega sandık açılımını izleyelim. Sonra videoya devam edelim. Evet, izledikten sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Jessie'yi alalım. Klasik bir büyük oyun karakteri. Çarpı 5 mi basalım, çarpı 10 mu? Bir çarpı 10 gider aslında ama 2x olmadığı için çarpı 5 basalım. Bir çarpı 5 güzel gider. Oyuncu aranıyor. Buldu. Evet. Mortis kötü oldu ya. Mortis sevmiyorum. Bir boss olsaydık güzel olurdu. Bu üçümüz yan yana gitmeyelim. Şöyle ayrılayım ben. Biraz şunlar yem olsun. Oradaymış. Oo, içimizden geçer ki bu. En fazla 3 dakika. İçimizden geçer bizim. Tutamayız. Baksana nasıl tutalım biz bunu? Kaçamıyorum ki. Ya bu arada sesi açmayı unutmuşum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle şuraya bir şey koyalım. Tareti yanlış koyduk ya. Ulti kullandı. Bana ulti kullanılır mı ya? Ben kimim? Şöyle. Şuradan gidiyor. Şuraya gelecek. Geldi. Arkadaşımızı öldürdü. Şuraya gel. Ultini kullan, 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 kullan. Ama bak bu 3 dakikaya çok rahat gider. 3 dakikaya çok rahat bir şekilde gider. Şimdi. Şuradan geçelim. Buraya koyduk. Tam dibine koymuştum. Niye gittin? Arada bir elim ses tuşuna geliyor. Kusura bakmayın o açıdan. Devam ediyoruz. Mortis kaçma Mortis. Can da olmuyor öyle. Can da olmuyor. Dönme boş yere. Otomatik atmak zorundayım. Otomatik atınca da hiçbiri bulmuyor. Sağ olsun. Duvara otomatik atmazsın yani. Evet. Bir dakika olmadı. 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 Kaldı burada.
Bitti bitti. Burada bitti. Evet. Max Star son vuruşta yaptı. Tam 2 dakikada bitirdik. Biz kazandık. Kaç olacak? 100. Bir kutu daha aldık böylelikle. Bir çarpı 5 basalım da. Çarpı 5'ler bol ya da çarpı 3 basalım. Devam edelim. Hadi bir boss almadık. Bizde şans var. Nasıl boss olalım ki? En son bir ay önce falan boss oldum. Olmuyoruz. Genie ile bir takım olabiliriz bence. Ben şurada çıktı. Karşımızdaki de Jesse ama ya. Jesse bu oyunda çok nefret ettiğim bir karakter ya. Ha, büyük oyunda ama ben de Jesse ile girdim işte. Baksana şuna. Tak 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 indiriyor. Can yenilemek de ayrı sıkıntı. Thank you. Bak şeyine bak. Bir bunu maxlarsın. Taretine vurduğu zaman bunun da canı yenilenir. Oh mis. Değil mi? Ultiyi de kullanamadım. Elimde kaldı. Kullandım ama gitti. Değil mi? Duruyormuş hala taretimiz. Şimdi şuradan geçelim. Şuralarda bir yerlerde attım. Burada burada burada. Patladı patladı patladı. Çekti C. Çek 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 çek. Çek bir duman bana bunu her türlü aklını kaybedecek. Nereye girdik ya? Yanlış oldu. Devam ediyoruz. 4000'lik taret patladı. Ya 4000'lik derken canı 4000'lik. Öldü öldü. Çabuk öldü ya. Bu oynamayı bilmiyor. Hop hop hop. Çok vurdu çok vurdu. Tareti orada. Şöyle gelelim şurada. Ah be, kötü oldu. %21. Bence biz bunu 2.20'de bitiririz. 2.20. 2.20 abi. 2.20, 2.20. Hadi. Hadi. 2.13'te bitirdik. Evet. Biz kazandık. Biz kazandık. Hayır. 2.12'yi geçtiği için o kazandı ya. Olamaz. 57 aldık. 5 tane biriktirdik. Bir de çarpı 2 basalım. Güzel gider çarpı 2 buraya.
Hadi bir boss. Yok be. Nerede boss? Büyücü diyecektim ya. Clash of Clans'a gitti aklım. Barley'e büyücü diyordum ya. Fazla Clash of Clans oynamanın zararları. Devam ediyoruz. Burada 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 burada. Bo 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 bo. Boymuş. Düşmana hiç bakmamıştım ya. Ama bu ölür burada çabuk. Yanlış karakter seçimlerinden biri. Bo'yla buraya girilir mi? Bo'yla buraya girilmediğini öğreteceğim sana. Hayır hayır hayır. Çok bu onunu satıyorum. Çok vurdu ya. De %70'i düştü. Düştü. Yarım dakikada. Alan tesiri vuruyor bu bir de. Alan tesiri vurması kötü. Şimdi neredesin? Şurası. Bas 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 bas. Burası güzel. Taret de koydu arkadaşımız. Devam ediyoruz. Aynen güzel güzel güzel. Bir dakikada %42 yaptık. Gel gel gel. Devam. Biz bunu var ya 1.50 olmadan bitiririz. Orada da taretimiz varmış. Yanlış yere girdi adam. Burada da taret var. Evet evet evet. 1.50 olmaz, 1.50 olmaz. At ultinde %12, %11, %10, %9, %8, %7 ol, %7, %6, %5, %4, %3, %2, %1. Bu kadar tertemiz bir galibiyet. 1.36'da bitirdik. Kaç geldi? 44 geldi. Bir kere daha oynayalım. Çarpı 2 basalım mı? Basalım ya. Bir tane de elimizde kalsın. Video bitiriyoruz orada zaten. Devam ediyoruz. Hadi bul rakibi ya. Çok bekliyorsun.